Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir günde yepyeni videoyla yine karşınızdayım. Ne yapacağız? Bugün sandık açacağız. Sütümü de aldım. Bir yudum da aldım. Gayet tatlı, gayet güzel. Bu arada şekersiz içiyorum. <laughs> Şöyle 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 şöyle. En baştan başlayalım değil mi? Hiç zorlamanın mantığı yok. Tabii en başı bulabilirsek. Şöyle hemen hızlıca. İnşallah güzel bir şey çıkar çünkü bana hiçbir şey çıkmıyor. Yani gerçekten hiçbir şey çıkmıyor. Nedenini bilmiyorum. Allah'ın belası oyunda hiçbir şey çıkmıyor bana. Gözüme saçım kaçıyor galiba. Saçlarım uzamış. 2 yıldız hiçbir şey vermedin. Teşekkür ederim. Ya gerçekten bunlar var ya bomboş. Bomboş. Bakar mısın abi? Burada ne alsak acaba? Al havan al. Yani X de işime yaramıyor. Ve X'in de hiç kullandığımı da hatırlamıyorum. Oo, iksir golemi al abi al. İksir golemi şu sıralar hep karşıma geliyordur. Hangisini alsak? Bunu alalım. Biraz yukarıya çıksın. 13 seviye olsun. Burada bunu al. Ya kart yükselsin maksat. Çünkü yeri geliyor her karta ihtiyacın oluyor. Yeri geliyor hiçbir karta da ihtiyacın olmamış oluyor. Şunu al. Bu da yükselsin. Şampiyonda inşallah olan bir kart gelir. Başka da bir şey demiyorum. Maxion hemen alalım. 4000 Allah bereket versin. <laughs> Benim 4000'i gördüm mü kaçırmam. Alırım. Alırım onu. Gözüme bir şey kaçıyor ya. Yoksa sen mi kaçtın? <laughs> Şöyle hemen taşlarımızı da alalım. Allah bereket versin. Şu sandıklar değiştiğinden beri hiçbir bok çıkmıyor. Hiçbir bok. Bak hiçbir şey. Hiçbir şey. Yani neden anlamış değilim. Aha. Bu da zaten çıkıyordu galiba. Değil mi? Hatırlamıyorum. Cehennem ejderi. İyi, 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 iyi. Şimdi kaç paramız var acaba? 100.000 paramız varmış. Bakalım sonunda kaç para olacak? Ona da bir bakmış olacağız. 240 lira mı? 170 lira mı ne galiba 250k parada. Hem bakmış olacağız ne veriyor. Çok mu hızlı gidiyoruz lan? 2.9 hiçbir şey vermiyor farkındaysanız. Ya bu Petrol iyice boku çıktı. 580 lira da çok fazla ya. 580 lira verilmez ya. Ben verdim de. Çok pahalı ya. 580 lira ne ya? Maymun oyun. Kendine gel ya. Serseriler. Hiç kullandığım bir kart değil. Para. Çok düşük. Evet. 2 yıldızı hiç geçmedik farkındaysanız. Sağ olsun yani oyun bir üstüne gitmiyor. Ne oldu aman ki buraya nasıl geldik ya? Sal oğlum sal ya. Açmayacağım ya. Allah belasını versin bunu. <clears throat> Şöyle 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 şöyle. Bu böyle her şeyde bizi bir yere sokarsa boku yedik. Bu da bir şey değil. Bu da bir şey değil. Supercell şunlara gerçekten bir şey getir yani. En azından güzel bir şey çıksın ya. Şuna bak, sandığa bak amına. Böyle sandığa ben niye buna 580 lira veriyorum? Güzel kardeşim. Şuna bak. Ne güzel sandık. Biraz beyninizi kullanın Supercell ekibi. Vallahi böyle olmaz ya. Şuna bak. Oh. Ha ha ha, ne güzel kartlar veriyor. Bir yıldız. Kaç para? 600. Allah bereket versin. Her seferinde aynı şeyi söyleyip yine alıyorum ya. Mallık da bende he. Dev sandıktan ne vereceğim? Ne vereceğim? Hiçbir şey vermeyeceğim. Çok güzel. Ya açıyoruz da hiçbir şey. Baksana iki yıldız yine geçmedi. Neredeyse yarısına geldik be hayvan. Acaba güzel bir şey çıkacak mı? Benim tek merak ettiğim nokta o. Yine iki yıldız, yine para. 3 yıldız oldu ilk defa. Boş. Sıradan kart verdi. Bu da boş. Bu da boş. Bu ne? Bomboş. Bu ne? Bomboş ifade. Para her zamanki gibi çok düşük. Mesela burada 40 bin 50 bin verse çok güzel olacak ama vermez. Hadi 40 bin 50 bin geçtim, 10 bin versin. Bir yıldız, evet, para. Teşekkür ederim. Sandıklardan güzel bir şey çıktığını gören varsa lütfen söylesin, tamam mı? Yoruma falan yazın, videoyu beğenin, paylaşın. Ama çıkmaz. O yüzden sıkıntı yapmayın. Sandıktan bir şey çıktığını görürseniz. Bakalım 3 yıldız. Tamam. <clears throat> Bakalım 2 yıldız. Tamam. Ya bütün modum, bütün enerjim düşüyor ya. Vallahi bak öyle mutlu mutlu açacağım diye bekliyorum. Ama hiçbir şey çıkmıyor ya. Ya bari güzel bir şey çıksın ya. Demiyorum 10 yıldız 20 yıldız ya. Bir şey çıksın be güzel kardeşim ya. Vallahi şöyle şuraya otururken dedim ki mutlu mesut. Sandık açayım, mutlu olayım. Paramla rezil oluyorum ya. Vallahi paramızla rezil oluyoruz ya. Allah kahretsin ya. 3 yıldız. Hiç umudum yok. O yüzden hiç sevinmiyorum. Hiç yüzümde bir tebessüm bile oluşmuyor ya farkındaysanız. 3 yıldız. Evet, anlıyorum. Anlıyorum kardeşim, anlıyorum. Anlamaya çalışıyorum ama yani Supercell. Harbiden anana dürbünle bakmak lazım yani anana avradına.
600 para verdi. Evet, teşekkür ederiz. Hatta 700 ya. Niye 700 değil de 696 onu da bilmiyorum. Acaba yani yapan neyle alakalı yapmış? 2 yıldız. Hiçbir şey vermedi. 2 yıldız. Hiçbir şey vermedi. E oğlum bu Siyok açıyor, ne güzel şey çıkıyor yalandan. Evrimler mevrimler çıkıyor. Ne bileyim sürekli 4 yıldız 5 yıldız. Ben açınca niye çıkmıyor? E ne oldu benim Siyok'tan neyim eksik? Aha 4 yıldız bakayım. Abi 4 yıldızım bile kötü benim. <laughs> Ha, delireceğim. Evet, bir yıldız 696 para 7 dev verdi. Hayret lan, iyi ha. 6 deve sevinir hale geldik. Bombacı kardeşimizi verdi. Boş para. Kaç paramız oldu lan? 200 para olmuş ha. Sadece para verdiği için 2-3 yıldız. Çok teşekkür ederiz. Bu da işimize yaramadı. 3 yıldız, 4 yıldız, 5 yıldız olur mu? 515 verdi. Boş. Bir Sion sandıklara bak, bir benim sandığa bak. Benimki engelli sandık. Kötürüm sandık. Fakir sandık. Bak fakir sandık. Adamınki zengin sandık. <clears throat> Vallahi delireceğim ya. Ulan bir kere de güzel bir şey ver de bir diyelim ki uy götümüzü şey yapalım ya. Yok abi yok. 44'e geldim ya. Neredeyse bitti. Aa 4 yıldız olmuş lan. Teşekkür ederim. Yoksa 4 yıldız mıydı lan o? Bilmiyorum. Dikkat etmedim. Hiçbir şey vermiyor ama Allah razı olsun. Hiçbir şey bakalım. Dev sandıktan da hiçbir şey vermedi. Teşekkür ederiz. Bakalım 2 yıldız, 3 yıldız, 4 yıldız. Bakalım 2 yıldız, 2 yıldız, 2 yıldız. Kenan Yıldız. <laughs> Boş ya, hiçbir şey vermiyor ya. <clears throat> Sütümü içeyim. 300k paramız oldu, hiçbir şey vermiyor. Bu ne lan? Rock and roll baby. Çok üzücü, çok üzücü. En büyük hayal kırıklığı bu mu bilmiyorum ama çok büyük bir hayal kırıklığı oldu benim için. Vallahi 580 lirayı böyle çöpe attığımı düşünüyorum. Kendime hiç yoktan Ohannes Burger'den hamburger söylerdim. Dünyanın en güzel hamburgerini yapıyorlar. Ohannes hamburger. Reklam değildir. Ohannes. İzmir'de yaşayan varsa direkt söylesin abi. Ohannes bulsun. Yani Türkiye'nin her yerinde vardır ama çok güzel hamburger yapıyor. Var böyle sulu sulu böyle lezzetli. Bak canım çekti ya. Vallahi kendime hamburger söyler. Patatesi de çok güzel. Allah bak canım çekti he. Mal gibi gittim Supercell'e verdim. Hiçbir şey vermedi. Şuna bak. Ulan kart yükseltmeye kalksam kart yükselmeyecek kadar kart çıktı ya. Efsanevi çıktı lan.
Buna bile sevinemedim. Buna bile sevinemedim. Şuna bak, dev sandıktan çıkarmışım ama sevinemedim, sevinemedim. Çünkü şu ana kadar hiçbir bok vermedi. O yüzden hiç mutlu değilim. Dev sandıktan değil, gümüş sandıktan verse yine de mutlu değilim. Değilim lan Supercell. Yemin ederim var ya, çok mutlu mesut. Paramı yatırdım geldim, dedim ki açacağım, güzel şeyler çıkacak. Yani şu ana kadar 60 sandık bak 120 yapar. Hayal kırıklığısın. Hayal kırıklığı. Büyük bir hayal kırıklığısın. Çok büyük. Sana verdiğim para kuruşu kuruşuna zarar. Param demiyorum çünkü kendim verdim. Helal para. Ama yani gerçekten hiç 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 gram yok. Yok yani. Değmez misin be Supercell? Sen de onlar gibiymişsin. <laughs> Sana da değmezmiş be. Sen de bizi yarı yolda bıraktın. Mutlu olduğumuz, üzüldüğümüz her an sana girip seni oynadık biz. Moralimiz bozuktu, girdik burada iki kule alıp moralimizi yerine getirdik. Ama artık sen de bizi yarı yolda bıraktın Supercell. Sen de bizi yarı yolda bıraktın. Üzücü, çok üzücü. Her şeyin para olmuş Supercell. Hayır, parayı verip bir de hiçbir şey <laughs> vermiyorsun Supercell. Bari bir tane evrim evrim ver dediğim ki uy bir evrim verdi ya da ne bileyim muhteşem sandık vardı ya, sandıklar sandığı. Baba sandık, Yozgatlıların gülü. Ama vermedim. 400K para oldu. Bomboş. Bomboş. Sandıklar Supercell uyudu. Supercell hiç uyur mu? 696 para geldi. <laughs> Ya şu bir yıldıza da bir şey koy lan. Bence bir yıldız da çok değerlidir. İlla 5 yıldız olmasına gerek yok. Yıldız olması yeterli. Sürpriz yapacaksın abi. İlla 4 yıldızdan 5 yıldızdan çıkacak diye bir şey yok. Rastgele yapacaksın abi. Ben mesela bir tıklayacağım böyle bir yıldıza bir basacağım. Tak çıkacak, anladın mı? O anki ruh önemli. Bunun 4 yıldız olmasını bekliyorum. Yoksa bir bok vermeyeceğini biliyorum. Tadı yok, tadı tadı. Bak tat yok yok. 3 yıldızdan ne vereceksin amına? Al boş. Ha bir yıldız, ha 3 yıldız, ha 5 yıldız. Rastgele vereceksin ki o birden mesela tıklayacağım böyle tak çıkacak mesela bir şey. Uy yapacağım, anladın mı? Yok abi yok. Hiçbir şey hissetmiyorum açarken. Al 2 yıldız, 3 yıldız, yani bir şey çıkmadı. Boş, geç. Yani yok. İlla 5 yıldız olacak da ben de heyecanlanacağım. Nasıl heyecanlanayım abi? 5 yıldız olmuyor ki. Al. Çok güzel. 3 yıldız. Çok güzel. Harika. İşte bu. Ve bitiyor arkadaşlar. Hiçbir şey vermedi. Açmayın. Clash Royale gereksizdir. Paranıza yazıktır. Vermeyin Supercell'e. Vallahi billahi. Bir yudum daha sütümü alayım da bari keyfim yerine gelsin.
Videodan anladığım tek şey 696. Bir yıldız eşittir 696. Hiç gram heyecanlanmıyorum ya. Tepki bile veremiyor insan yani. Hiç güzel bir şey yok ki. Ya videosunu yapıyorum ama yani o yani o kadar yani herhangi hiçbir heyecan, merak duygusu uyandırmadı yani. Hiç ne mutlu etti, ne bir şey yaptı. Yok yani. Vallahi Supercell kusura bakma da çok acemice. Çok acemice. Sandıkları gözden geçirin. İlla 5 yıldızdan güzel bir şey verecek diye bir şey yok. Rastgele kimin şansı ne varsa. <clears throat> Ya bu böyle olmaz. Hah, bitti. Ne çıktı? Hiçbir şey. Hah, 500 para olmuş. Başka da bir bok yok. Gram da mutlu değiliz. Mutsuzuz. 580 lira verdik enayi gibi. Yani tek yaptığımız şey 580 lira verip iki tane mal emote almamız. Harika, çok iyi. İki tane mal emote aldık. Harika. Buradan da aşçı çıktı. Çok güzel. Harika. Muhteşem. Şu fiyatlara bak anasını satayım. Millette ucuz, bende yine pahalı ya. Millete ucuz gelen şeyler bile bende pahalı ya. Bakar mısınız? Bende mesela bu 240 lira, millette 170. Niye kardeşim? Ben orospu muyum? Ben piç miyim? Bende niye bu kadar pahalı? Neye göre bu fiyat sınırlandırması ya? Bana da ucuz yap. Ben de belki almak isteyeceğim. İt. Arkadaşlar ben kaçıyorum. 580 liramı da verdim ama eşeklik etmişim. Siz vermeyin. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünüzden daha güzel olur ve her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.